Arkadaşlar, Almanya'dan izleniyoruz. Almanya'dan izleniyoruz. Oha lan. Bir de yani Almanya'dan izlenmemiz. Bir de arkadaşlar abonelerden hani abone olmayan kullanıcılar %79,3. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Her abone olduğunuzda daha sürekli videolar gelmeye devam edecektir. Ve arkadaşlar yani altyazı yok. Evet, birazdan da altyazıyı da ekleyeceğim çünkü yabancı yerden izlenen Almanya'dan da var. Azerbaycan altyazı eklememe gerek yok çünkü Türkiye ile Azerbaycan neredeyse aynı, anlarlar diye düşünüyorum. Ama Azerbaycan izleyicimiz de Almanya'ya göre daha çok. Neyse arkadaşlar, yani Almanya'dan izleniyoruz. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.